Baba. Baba, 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 baba. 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 Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Me, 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 me. Me, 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 me. Me. Baba, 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 baba. Biz evde otur. Yapmam. Baba, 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 baba. Baba, baba, you.
Kapatalım mı?
Baba, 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 baba.
Bunun adı ne oğlum? Adı neymiş onun?
Om.
Om. Mikrofon lan, om değil. Mikrofon.
Om.
Om. Hadi neno de bakayım hele bir bağır.
Neno. Neno, neno.
Mamo de.
Mama.
Neni işte.
Neni.
Hala de.
Ayı.
Onur abi de.
Onur abi.
Mircan abi de.
Mircan abi.
Arda abi de.
Arda abi.
Berfin abla de.
Berfin abla.
Tayfun Mamo de.
Tayfun Mamo.
Ha, aferin. Başka?
Firdevs abla.
Firdevs hala, aferin sana lan. Bak ben söylemedim, sen söyle. Aferin oğluma. Mahir de hele kedinin adı.
Mahir.
Bir tane de ne vardı? Hünkar.
Hünkar.
Tamam.
Hünkar.
Babayı seviyor musun?
Seviyorum de.
Seviyorum açıkçası.
Anneyi seviyor mu? Söyle de seviyorum de.
Seviyorum.
Tamam. Böyle baba bu mikrofonla ne yapıyor?
Tamam.
Peki baba niçin bu mikrofonu aldı? Türkü söylüyor değil mi? Söyle. Ne?
Böyle.
Türkü söylüyor. De söyle, türkü söylüyor de. Türkü.
Çünkü seviyorum.
Evet, türkü söylüyor. Aferin. Oğlum da söyleyecek.
Senin konguş.
Oğlum da söyleyecek değil mi?
Senin konguş.
Tamam, sen de söyleyeceksin değil mi?
Evet.
Evet de.
Evet, evet.
Hadi. Evet.
Hadi öpücük.
Tamam, 1 2 3 yap hele verelim.
Öpücük at.
1 2 3 de.
1, 6, 8, 10, 9,
6 8 10 9. Böyle o sıralama mı ya? Ha?
1, 10, 10, 10,
1 2 3 de. 10. Sen kaç yaşındasın Civan?
3.
Aferin sana. Aferin oğluma.
Senin konguş.
Tamam. Tamam hadi kalk.
Baba.
Baba seni yesin yesin. Tamam hadi. Hadi bay bay yap, kapatıyorum hadi ne.
Bye bye. Bye bye.
Buraya yap. Neno ile Neniş'e göndereceğim hadi. Mamo'ya göndereceğim.
Telefona bakarak yap. Telefona bak.
Buraya bak.
Telefona.
Kameraya bak, kamera. Telefona.
Senin konguş.
Heh, hadi öpücük at şimdi.
Tamam, konuştun zaten. Bay bay yap bana.
Öpücük at.
Bye bye.
Buraya buraya. Buraya bay bay yap.
Bye bye.
Hah, aferin.
Tamam hadi kapatıyorum hadi.
Hayır.